on Yıllar Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Ee, yeni bir güne başlayacağız. Çok entrikalı bir bölüm geçirdik. Hemen ardından çok daha güzel bir bölümle e, yeni bölümümüze merhaba diyelim. <laughs> Ee, yine o bizim klasikleşmiş olan artık evin dış görünüşüyle birlikte artık videomuzun açılışını yapalım. Ee, havada ne kadar kasvetli. Önceki bölümün etkilerini taşıyor <laughs> sanırım. Ne kavgamız bitti ne bir şey. Neyse, o zaman yeni bölüm başlasın. Bu bölümde aslında birazcık Hatice'nin hayatına değinmek istiyorum. Bir tane yorum aldım ve çok hoşuma gitti. Ee, dedi ki yani Hatice bu kadar mutsuz olmasın. Ee, ailesiyle yani çocukların da aslında yeni bir hayata başlasın gibisinden bir şey söyledi. O yüzden Hatice'nin hayatına bir bakmak istiyorum derken birileri ölmüş yine. Kaynanan mı öldü? Aa yok, şey de yok burada. Ee, kocası da yok. Kim ölmüş buradan da anlayamadım. Bir git ya. Şunu da ayarlardan kapatamıyor muyum anlamadım ki. Vay canına. Birisi ölmüş ama kim olduğunu şu anda asla anlayamadım. Ee, şey Cemil, bunun Cemil kimdi ya? <laughs> Aile o kadar şey yaptım ki uzak kaldım ki. Neyse şuradan bakalım. Soy ağacından bir girip bakalım. Bu arada Hatice de yaşlanacakmış artık. Yaşlılık evresine gelecek. Ee, tamam. Bunlar çocukları. Oha! Kocası ölmüş. Aynen, kocası ölmüş. E, küçük kardeşi duruyor. Ve görümcesi de ölmüş. Yani biz planlıyorduk bunları yapmayı ama işte hayat <laughs> gerçekten e, kaynanası ölmüş, kocası ölmüş, görümcesi de ölmüş. Nasıl öldükleri hakkında hiçbir fikrim yok. Ama e, yani artık iyi günler seni bekliyor be Hatice. Vallahi ya. Ya hiç müdahale etmedim gerçekten. Nasıl öldükleri hakkında hiçbir fikrim yok. Ama güzel oldu. <laughs> Tamam, artık e, o takipçimizin de dediğine göre artık bu bölümde Hatice kendine yeni bir hayat kursun be. İşte. Bu da e, kocasının kardeşi. Çok küçüktü aslında, yani bir nevi bu da Hatice'nin elinde büyüdü sayılır. Şu anda onu teselli etmeye çalışıyor ama bilmiyor ki aslında Hatice içten içe düğünler dernekler. <laughs> Hayatını zindan eden aslında üç kişiden bir anda kurtulmuş oldu. Ama şu yüzünde bir gülsün be Hatice gerçekten. Ee, kız dedi ki ona, anne dedi artık gerçekten buradan gitmemizin vakti geldi falan diye az önce bir konuşma yaptılar. Fakat e, kaynı Tevfik gelince e, sohbet bir arada. Tevfik değildi bu. Bu Cemil'di. Pardon, çocuğunun adı Tevfik'ti. Karışıyor isimler. Acayip karışıyor.
Neyse işte üzülme falan diye burada teselli etmeye çalışıyor çünkü hani.
Deroy.
Ve oğlu da geldi. Çok yakışıklı bir oğlu oldu. Oğlumuz da Tevfik bu arada. Karıştı. Annesini teselli ediyor. Anneciğim lütfen bak biz varız. Yani seni asla yalnız bırakmayacağız.
May.
Sen nereye gidersen, nerede olursan, ne yaparsan biz her seferinde yanındayız dedi.
Watumi.
Ve şimdi Hatice içeriye doğru gidiyor.
Shepsito.
Avu.
Ablası da burada şimdi konuşuyorlar. Yani bak gitmemiz lazım artık bu evden.
Muchi Peachy? Loy Sarah.
Bak Tevfik, burası anneme gerçekten hiç iyi gelmiyor. Neler yaşadığını bilmiyor musun kadının bu evde? Bir tane güzel gün olmadı. Hey siz neler konuşuyorsunuz bakalım diyerek e, Hatice yanlarına geldi. E, bakın yani evet bilmiyorum belki de haklıdır ama gerçekten bu evde yaşadıklarım sadece siz bir kısmını gördünüz dedi ve e, şu anda o da kardeşine çemkiriyor. Buradan taşınıyoruz. Başka çaresi yok.
Uh-huh.
Bu kocaman ev artık e, bizim evimiz değil. Burada neler yaşadığınızı biliyorsunuz. Tamam çocuklar, haklısınız. Yani ben burada çok fazla şey yaşadım. Belki de yeni bir hayat kurmamız herkes için çok iyi olacaktır. Ha? Tamam, kabul ediyorum, buradan gidelim. Ama hepsinden önce benim gitmem gereken bir yer var. Ondan sonra görüşürüz çocuklar. Ve burayı terk etmeden önce tabii ki Ali'nin yanına gitti. Artık bu köyden ve burada yaşadığı bütün anılardan uzaklaşacaktı. Onlar şehre taşınacaklar. Ee, burada bırakacağı tek şey Ali olacaktı. O yüzden Ali'nin başına geldi ve onunla vedalaşmak istedi. Belki köye her geldiğinde yine buraya uğrayacaktır. Ama e, yine de taşınmadan önce ondan özür diledi ve onunla vedalaşmak için mezarının başına geldi. <laughs> Şimdi şöyle şey yapalım. <laughs> Hayalet gelmiş ve hayal ediyormuş burada. İşte aslında hani ölmediğini, burada neler yaşayacaklarını, ona olan sevgisini hayal etti ve şimdi artık gidiyor. Evet, bu artık hikayenin Hatice için kötü yanının bittiği son bölüm. Artık Hatice'nin yüzü gülsün be. Gerçekten. <laughs> Bence buna en çok o yorum yazan takipçim sevinecek. İnşallah bu bölümü izlersin. <laughs> Ve ne olur altına yine yorum yaz.
Yamu.
Şimdi abisini çağırdı ve abisine de bu abisi değil, bunun kardeşiydi pardon.
Snabara.
Ona durumu açıklayacak. Yani Mustafa gerçekten biz artık gideceğiz.
Trebe.
Ee, şehre taşınıyoruz. Yani biliyorsun işte e, Zeynep de orada. Zeynep'in yanına gideriz. Hani oraya taşınacağız. Başka bir ev bulduk falan diye. Ona da şey yaptı. Abla sen nasıl istiyorsan o şekilde olsun. Nasıl mutlu olacaksan. Ve burası artık Hatice'nin ve çocuklarının yeni evi. Şehirde böyle bir yere taşındık. Dış cepheyi de boyamamışım bu arada. Bir arada da boyarım. Böyle küçük e, bir ev. Şöyle bir arka bahçesi falan var.
Küçük tatlı bir ev. Ee, sadece birkaç tane ihtiyacı var. Onları da e, tamamlamam gerekecek. Mesela çocukların yatakları gibi. Bir de işe sokalım şimdi Hatice'yi. Yine takipçim bunu da istemişti. Hatice şehre taşınsın, bir işe girsin. Neticede Cumhuriyet dönemindeyiz falan diye. Ee, onu da yapalım. Hadi bir de işe sokalım Hatice'yi. Bayağı bu bölüm senin isteklerin doğrultusunda <laughs> yaptım. Selam olsun. Ee, o zaman şuradan bakalım şimdi ona uygun bir meslek. Aşçılık. Tabii ki. Bu meslek tam Hatice'ye göre. Yemek yapmayı falan da çok iyi biliyor zaten. İşte e, burada da artık Hatice'nin yeni hayatı. Artık mutlu ve yüzü gülüyor. <laughs> O somurtuk haline alışmıştık. <laughs> Ama artık sen gülmeyi hak ediyorsun Hatice. Evet. Yeni hayatın sana her zaman mutluluk getirsin. Hadi bakalım çocuklarınla birlikte burada güzel bir hayat yaşa. Şöyle yaşadığı yeri bir de tepeden görelim. Oha, bu çok iyiymiş. <laughs> Bu kamera açısını çok sevdim. Ve şöyle dünya. İşte Sims dünyası. <laughs> Bir yandan da gelelim bakalım buraya.
Pardu.
Ee, bu kızı o adam azarlarken tanışmışlardı ve hani e, ona destek çıkmıştı.
Oh, Yibs.
Bir sonraki e, gün, bir sonraki gün değil, aradan zaman geçtikten sonra tekrardan çarşıda görüşmüşler ve laflıyorlardı.
Bouchard.
Fakat Galip bu kızdan çok etkilendi. Yani e, hal ve tavrından, duruşundan, güzelliğinden çok etkilendi.
Yepsi.
Ve e, onunla evlenmek istediğini söyleyecek.
Ema Ukinik.
İlk önce şey yapalım.
Zabatana.
E, işte sevgilim var mı falan diye soralım. Ve hani sen de istersen sevgilim olur musun dedi. O telefon nereden çıktı? Şunları gerçekten asla yakalayamıyorum. Bir anda telefon çıkartıyorlar ve kesmekten <laughs> çok yoruldum. Yokmuş gibi farz edin. Neyse, e, sevgilim olur musun dedi. Biraz şöyle flört etsinler. Dedi ki yani çok uzatmayacağım. Senin e, hani hal tavrını ve hani aile düzenini bildiğim için seni istemeye geleceğiz.
Guarma.
Abimle bu durumu konuşacağım ve seni isteyeceğiz dedi. O da tamam dedi ve evine gidiyor. Ardından hemen Galip de koştur koştur evine gidip abisiyle konuşsun. Galip gitsene. Heh. Ve eve geldi, şimdi abisiyle konuşsun. Abi seninle hayırlı bir iş konuşacağım dedi. Abisi şaşırdı. Daha geçen bölüm bir düğün. Ve hadi gel bakalım dedi Galip. Otur konuşalım birazcık dedi. Ne anlatacaksın bakalım duyalım dedi. Ondan sonra ve olayı anlattı. Sonra hemen vakit geçmeden kardeşinin isteğini kırmadı ve kızı istemek için ailesinin evine gitti.
Ee, şimdi babasıyla falan bir konuşsun, annesiyle konuşsunlar. Evet, Kiraz'da ikisi. Ee, böyle böyle gençler birbirlerini görmüşler. Ama tabii ki siz de uygun görürseniz işte bizim oğlumuz da bu. Ee, hani çok geçirmek istemiyoruz ve hani niyetimiz ciddi. Sadece oğlumuz askere gidecek dedi.
Uh,
Şöyle bir nişan yapalım ve şu anda da nişan törenlerini <laughs> görüyorsunuz.
oh, yeah.
Evet, yüzüğü taktılar.
Afro.
Ve şimdi e, kızımızın adı bu arada Meryem.
Benu Chaba. Hey.
E, Meryem de şimdi onlarla sohbet ediyor ve abisi diyecek ki hani elinize sağlık, çok güzel yemek olmuş. E, bir e, aslında askere gideceğim. Askerden döndükten sonra da hemen düğün yapabiliriz falan diyor.
Ush.
Fakat Meryem diyor ki biliyorsunuz ki hani biz düğün istemiyoruz.
Balloon
E, bu konuda hani öncelikle bir anlaşalım. E, bizim tarafta düğün olmaz. E, bizim örf ve adetimize bu tarz şeyler karşıdır diyor. E, tabii diyor siz nasıl uygun görürseniz o şekilde konuşuruz, anlaşırız diyor. Önce bakalım şu Galip askere gitsin ve hayırlısıyla bir dönsün de sonra artık e, nikahtır, düğündür ne şekilde uygun görürseniz yaparız dediler ve evden ayrıldılar.
West Brainham.
Evet. Nişanlarını da oldular. Artık onlar nişanlılar. Ve e, şimdi Mustafa kardeşi askere gideceği için e, bir yemek düzenliyor ve bütün kardeşlerini de davet edecek. E, hepsi bir gelsinler ve son olarak bir yemek yesinler. Sonra da kardeşlerini askere uğurlasınlar. Ve sonra da biz de artık bu bölümün burada sonuna gelmeye başlarız. Evet, ev sahibi Mustafa olsun falan. Ben bunları seçiyorum. Ondan sonra şey kayboluyor. Ev sahibi olarak seçtiğimiz kişi kayboluyor. Bilmiyorum yine aynı şey yaşanacak mı? Neden olduğunu bilmiyorum. <laughs> Sonra başa dönüp tekrar ev sahibi seçiyorum. Bakalım yine aynı şeyi yaşayacak mıyız? Evet, Fatma da gelsin. <laughs> Ailemizin püsküllü belalı gelini. Ee, o da geldi. Ay, Levent Çavuş niye çağırdık ki? Ben onu şey diye çağırdım. Veli Çavuş'la karıştırdım. Yani şeyin kocasıyla, Zeynep'in kocasıyla karıştırdım. Hmm. Tamam. Evet, bu kadar. Bir tane aşçı seçelim. Evet. Bak yine aynı şey oldu. Ee, ev olarak tamam, ev burası. Ha işte yine ev sahibi olan gitmişti. Neyse, Mustafa'yı seçtik. Okey. Meryem'i çağırdık mı? Hatırlamıyorum. Ha tamam, işaretlemişiz. Meryem gelmezse olmaz. Yani neticede nişanlısı askere gidecek. O yüzden Meryem'in <laughs> gelmesi lazım. Evet, herkes şimdi kıyafetlerini bir değiştirdi.
Ee, neredesiniz? Heh, gelmeye başladılar. Evet, misafirlerimiz artık gelmeye başladılar ve ilk olarak evimizin ablası Hatice geliyor. Evet, yeni hayatına başlayan Hatice. Aa, bu neymiş? Ha, kardeş bebekle tanıştırmak. Galiba sen de oraya gidiyorsun galiba. Kız geldiği gibi hemen üst kata gidiyor. İşte artık anılar falan ne varsa. Ve, ve evet, Fatma da geldi. Ee, yani her ailede böyle bir yenge vardır ya. Bizim ailemizde neden olmasın dedim. <laughs> Ve burada Fatma'yı biraz kurban ettim. Aslında çok saf ve iyi niyetli bir kız <laughs> olarak da kullanabilirdim ama ne bileyim ya, işte ikinci gelin olarak onu kurban ettik. Meryem yine birazcık daha uyumlu bir e, şey olacak. Gelin olacak. Ama yani Fatmacığım üzgün, <laughs> üzgünüm biraz. Seni böyle birazcık yılan bir gelin yaptım. Ee, neyse artık Galip ilk önce ablasına sarıldı. Sonra gidip yine Zeynep ablasına sarıldı ve hepsine artık vedalaşma vakti. Artık askere gidiyor.
Bifala Narble.
Dedi ki çantana dedi kışlık bir şeyler koydum, üşütme sakın diye hemen ablasını <laughs> tembihledi.
Bayumi.
Öyle demiştir tabii ki, ne diyecek yani, kardeş askere gidiyor. Şalını şapkanı aldın mı falan, yanına kalın kazak da al üşürsün gibisinden konuşuyorlar. Ve şey diyor hani bak biliyorsun Veli de hani e, oralarda olur. Hani bir şey başın sıkışırsa lütfen hani Veli'ye haber ver falan diye e, Zeynep de şu anda onunla sohbet ediyor.
Faba.
Evet, eniştesi de asker olduğu için en azından tanıdığı insanlar falan olacaktır. Ona da yardım ederler.
Siglum.
Hadi bakalım, torpilini de bağladım sana. <laughs> Neyse şimdi e, yeğeniyle e, vedalaşıyor. Amcacığım diyor kendine çok dikkat et.
Venvoy Barovi. Ungane Ansa.
Ve inşallah geldiğinde de senin düğününü görürüz amcacığım diyor.
Noba. Kipona. Guno Absip.
<laughs> Ve işte böyle işte sohbet ettiler. Ne ettiklerini çok anlayamadım. Çeviremedim şu anda. Ve neyse abisiyle de işte vedalaşıyor burada. Ay bir de çevirmek demişim ya. Sanki çok <laughs> Sims dili biliyormuşum falan gibi. Uydurmak kız. Tabii ki uydurmak. Ee, neyse duygusal anımıza geri dönelim. Çocuk askere gidiyor. Haydi bakalım. Ee, bin dokuz yüz yirmili yıllardayız. Artık yavaş yavaş aslında bu yılların da sonuna doğru gelmeye başladık diyebiliriz. Önümüzdeki on yıl bin dokuz yüz otuzlar e, bayağı sıkıntılı yıllar olacak bizim için. Yokluk ve sefalet yılları. Bakalım bu aileden kimler açlıktan <laughs> ölecekler.
Zor. Şimdi evet, Galip bir de sevdiceğiyle vedalaşsın. Şöyle tatlı bir konuşma. Ee, beni bekleyeceğin için çok teşekkür ederim Meryemciğim. Seni çok seviyorum dedi ve sarıldı. Anası bu kızı nasıl saldı ya? Tek başına salmaması <laughs> lazımdı aslında. Ve burada da artık son vedasını yapacak ve e, gidecek. Şöyle yanağından da öptü. Anası görmesin seni mahveder. Meryem ne kadar böyle e, biraz daha açık görüşlüyse annesi de bir o kadar, babası da aynı şekilde kapalı görüşlü bir aile. Bakalım Galip'le bence çok hoş bir çift olacaklar. Farklı bir çift olacaklar. E, hadi bakalım bunu göreceğiz. Şimdi Meryem evine gidiyor ve artık Galip'i de askere uğurluyoruz. Şöyle bir yaklaşalım. Yukarıda ay çok güzel görünüyor. Ve evet, askeri birliğine onu da teslim ettik. Şu anda yazıcı olarak <laughs> birliğe başladı. Ee, evet, daktilo başında. Biz de artık burada bu bölümün sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.